Doçent Doktor Sefer Darıcı, güvenlik güçlerinin ve kamu görevlilerinin sosyal medya kullanımları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Güvenlik güçlerinin yaptıkları paylaşımların açık kaynak istihbaratında kullanılıyor olabileceğine değinen Doçent Doktor Darıcı, güvenlik güçleri ve genelde kamu görevlilerinin tamamına sosyal medya kullanımı, dijital medya okuryazarlığı gibi ciddi eğitimlerin verilmesi gerektiğini söyledi.
Güvenlik görevlilerinin sosyal medya platformları üzerinden yapmış oldukları paylaşımlar. Bu paylaşımlar açık kaynak istihbaratı şeklinde kullanılabilir. Gerek lokasyonlar, gerek nesne tanıma teknolojileri bu anlamda kullanılarak lokasyon tespiti, yer tespiti ne kadar birçok unsur bu anlamda elde edilebilir. Özellikle sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlarda bazen hangi bölge olduğu, bazen oradaki işte giden güvenlik görevlilerinin üzerlerindeki teçhizatın miktarından tutun kullanmış oldukları diğer araçlara kadar, kaç kişi o bölgede yer aldıklarına kadar ve konum bilgilerine kadar da hatta birçok bilgi elde edilebilir. Sosyal medyanın aynı zamanda istihbari bir araç olarak da kullanılabileceği bilgisine mutlaka haiz olmamız gerekiyor. Çünkü açık kaynak anlamında bir istihbarat olarak düşündüğümüz zaman herhangi birisi dahi bu tarzdaki bilgilere çok kolay bir şekilde birkaç anahtar kelimeyi hatta kullanarak erişebilir. Burada özellikle şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Terörist unsurların da aynı zamanda siber uzmanlarının olduğu ve bu siber uzmanlarının belirli bölgelerde görev yapan personele yönelik olarak hatta uzun sürelere varan istihbari bilgileri toplayabileceği ve bunları anlık olarak kimi zaman bir sızma girişiminde, kimi zaman boşluklar nerede, problemler nerede, nasıl karşı tarafa zarar verebilirim düşüncesiyle veya bir eylem planlaması içerisinde bunları kullanabileceği yönünde.
Farklı uygulamalarla güvenlik güçlerinin yapmış oldukları ya da yapacak oldukları operasyonların açığa çıkartabileceğini belirten Darıcı, mesajlaşma programının uçtan uca şifreli olması veya mesajlaşma programının gerekli güvenlik önlemlerini almasının içeriye ulaşmada yeterli olmadığını vurguladı.
Bugün birçok farklı uygulama bu anlamda güvenlik güçlerinin yapmış oldukları veya yapacakları operasyonları ne yapabilir? Açığa çıkartabilir, ortaya koyabilir. Sadece güvenlik güçlerimiz açısından değil, diğer bütün kamu görevlilerimiz açısından da dikkat edilmesi gereken hususların başında hem sosyal medya kullanımı hem de çeşitli mesajlaşma programları aracılığıyla devlete ilişkin gizli kalması gereken veya paylaşılmaması gereken bir takım içerikleri bu mesajlaşma programları ile paylaşıyor olmaları. Bazen karşı kişiye gönderilen, bazen grupların içerisinde paylaşılan bu tarzdaki Bilgiler, yani kamu görevlilerine haiz olması gereken, sadece kamu görevlilerinin bilmesi gereken, belirli bir kamu görevlilerinin sadece hakim olması gereken konular, belgeler bu anlamda açığa oradan çıkabilir. Sadece mesajlaşma programının uçtan uca şifreli olması veya mesajlaşma programının bu anlamda gerekli güvenlik önlemlerini almış olması yetmez.